Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes The Horror Game oynayacağız. Bu oyunda bir tane sır var. Size bu sırrı açıklayacağım. Oyunu daha dün yükledim. Şunları açtım. Bunlarla işimiz yok. Yok şu anlıkla. Bu şurada oluyor. Ya istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Neyse ben hızlıca yapacağım. Yani benim kum havuzu oynayacağım. Canavarla işim yok. Kum havuzunda zaten canavar olmuyor. Ha, acemi olsun. Acemi de oynuyoruz arkadaşlar. Kum havuzunda hiçbir tane karakter olmayacak. Ben bu reklamı sizin için geçeyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam edelim şuradan. Bizim işimiz buralarda değil. A, para kesesi diye şımarmayın. Çünkü bizim işimiz para kesesi değil. Dur. Açamıyoruz. Çünkü o kum havuzunda. Bizim zaten onlarla görevimiz yok. Sadece bizim bir tane testere bulmamız lazım. Testereyi mutfakta çıkıyor genelde. Başka yerlerde çıkıyor. Ha, testereyi alalım ilk önce. Testere inşallah bozulur. Oy! Tek attım. Arkadaşlar testere işimize yarayacak şey. Yani testere diye mutlu olmayın. Bizim işimiz şu diğer portal yerine de gitmek değil. Bizim işimiz şu fotoğraf. Göstereyim. Size dünyanın en sıkıcı görülmeyen şeyini göstereceğim. Ben bundan nefret ediyorum. Bakın şuradaki fotoğraflar. Buradaki fotoğraflar bir şey gösteriyor. Neyse bunları yapacağız. İlk önce bizim şu yerimize gitmemiz lazım. Bu testereyi alıyorsunuz. Testereyle tabii ki şuradaki yere gidiyorsunuz. Bir de bunu ilk gösteren YouTuber ben miyim bilmiyorum. Bak burayı kesiyorsunuz. Şurada resim var. Bu resme iyi bakıyorsunuz. Burayı her açtığınızda resim çıkıyor. Buradaki resmi kopyalayacağız şimdi. Dur bir daha bakalım ne olur ne olmaz diye. Baba ilk başta babası var. Tamam. Yaptık. Artık biliyoruz neler olacağını. Şimdi bu şifreyi yapınca dünyanın en gizli odasını The Horror Game'de göreceksiniz. Bu sizi şok edecek. Yalan değil, yemin ederim. Gösteriyorum size. Başlayalım. İlk önce şunları biz bir en sona tamam.
Bakın. Bakın. Onu yaptım. O şifreyi, burada bir tane oda çıktı. Odamız bu. Burası o iki kızın odası. Resimde gördüğünüz. Burası işte böyle arkadaşlar. Burada ne hikaye geçtiğini bilmiyorum. MTA Heist Horror Game'e güncelleme gelirse şu dolabı da açarız artık. Çünkü buradaki hikayenin ne olduğunu bilmiyorum. Bir de şu neden hep sürekli sallanıyor, bunu da bilmiyorum. Ice Horror Game'in büyük gizemi burası işte. Bilen kişiler varsa ben yine de göstereyim. Oradaki şeyi yapıyorsunuz. Mesela bak, burası şu kız ve şu kızın odası. Oradaki yer. Bu evde uzun zaman önce bir tane olay yaşanmıştır. Tamam, bilmiyorum. Gösterdim size de. Bir de şöyle bir tane mantık var. Neden şurada bir tane at, iki tane at var? Böyle bir mantık var. Odamız gri, hapishane gibi bir yer. Bir de neden o şuradaki yerde şuradaki kırmızı şey gözüküyor ki? Arkadaşlar neyse, videomuz bitti. Bütün hepsi bu kadardı. Bütün gizem buradaki fotoğraflar. Oraya bakın, hangi şey varsa gözüküyor. Neyse, sizi görüşürüz ve bay bay.